Aşağıda bazı yapay uydular ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre seçeneklerdeki yapay uydulardan hangisine ait bir özellik verilmemiştir? Yüksek çözünürlükteki ilk keşif ve gözlem uydusudur. Göktürk uydumuz. Ülkemizde tasarlanıp üretilen ilk yerli gözlem uydusudur. Rasat uydumuz. Ülkemizin ilk gözlem uydusudur. Günümüzde aktif değildir. Bilsat uydumuz. Geriye A seçeneğimiz kaldı. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Mercekli teleskoba ait çalışma sistemi yukarıda açıklanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Paragrafı birlikte okuyalım. Mercekli teleskoba ait çalışma sistemi yukarıda açıklanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Lensler ışığın farklı şekillerde kırılması için mükemmel bir işlemle şekillendirilirler. Ancak kırılan ışığın miktarı gelen ışığın rengine veya dalga boyuna bağlıdır. Beyaz ışık objektif lensin içinden geçtiğinde farklı renkler farklı miktarlarda ve azar azar farklı noktalarda odaklanır. Farklı renkte imajların yanlış hizalanması, koyudan açığa doğru ayrılan parçaların sınırları boyunca meydana getirdiği renk saçılmaları nedeniyle görüntünün kalitesinde sıkıntı yaşanır. Paragrafımız dört cümleden oluşmaktadır. A ve B seçeneğini incelediğimizde beyaz ışık farklı miktarlarda kırılır, güneş ışığı kırılırken farklı noktalarda odaklanır ifadeleri paragrafımızın üçüncü cümlesiyle uyuşmaktadır. Paragrafın üçüncü cümlesinde A ve B seçeneğini rahatlıkla görmekteyiz. O yüzden cevabımız A ve B olamaz. Paragrafımızın son cümlesi C ve D seçeneklerini karşılamaktadır. Paragrafın son kısmında görüntünün kalitesinde sıkıntı yaşanır ifadesi kullanıldığı için D seçeneğinde görüntü net bir şekilde elde edilmektedir ifadesiyle uyuşma gerçekleşmemiştir. Yani görüntünün kalitesinde sıkıntı yaşanması görüntünün net bir şekilde elde edilmesiyle uyuşmamaktadır. Cevabımız D seçeneği.
Dokuzuncu soru. Hücrenin belirli bir büyüklüğe ulaşınca bölünerek yeni hücreler meydana getirmesine hücre bölünmesi denir. Hücre bölünmelerinden biri mitoz bölünmedir. Mitoz bölünme çok hücreli canlılarda büyüyüp gelişmeyi sağlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi mitozun bu özelliğiyle ilgili değildir? Evet, seçeneklerimizi inceleyelim. A seçeneğinde döllenme sonucu oluşan zigotun embriyo, fetüs ve bebek haline gelme durumunu göstermiş. Bu bir büyüyüp gelişme durumudur. B seçeneğinde bir tohumun çimlenerek bitki haline gelme süreci gösterilmiş. Bu da yine mitoz bölünmeyle gerçekleşen bir büyüme olayıdır.
C seçeneğine baktığımda kurbağaların yaşam döngüsü gösterilmiş bize. Larvalardan oluşan bir yaşam sürecinde büyüyüp gelişmesi gösterilmiş. Bu da yine mitoz bölünmeyle gerçekleşir ve büyüyüp gelişmeye örnek gösterilir. D seçeneğinde tek hücreli bir canlının mitoz bölünme geçirerek çoğalması gösterilmiştir. Bu mitoz bölünmenin çoğalması örneği olduğu için, üremeye örnek olduğu için büyüyüp gelişme örneği değildir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. E, dördüncü soruya geldik. Aşağıdaki tabloda mitoz ve mayoz bölünmeye ait bazı özellikler işaretlenerek gösterilmiştir. Yukarıdaki tabloda yapılan işaretlemelere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? E, A şıkkıyla başlayalım. Mitoz bölünmenin vücut hücrelerinde gerçekleştiğini bilmiyor. Tabloya baktığımızda e, vücut hücrelerinde görülür ifadesinde sadece mayoz bölünme işaretlenmiştir. Mitoz bölünme işaretlenmemiştir. E, bildiğiniz gibi mitoz bölünme vücut hücrelerinde de görülür. E, o yüzden A şıkkındaki ifade doğrudur. E, mitoz bölünmenin vücut hücrelerinde gerçekleştiğini e, bu işaretlemeleri yapan öğrenci bilmemektedir. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Merhaba arkadaşlar, beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki grafikte bir cismin üç farklı gezegende ölçülen ağırlık değerleri verilmiştir. Grafiğimize bakıyoruz. Neptün, Venüs ve Dünya'nın ağırlık grafiği verilmiş. Verilen grafiğe göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Birinci e, öncülümüze baktık. Cismin kütlesi farklı gezegenlerde farklı ölçülür. Hemen dikkat edeceğimiz nokta cismin kütlesi demiş. Ama verilen grafiğimiz neydi? Ağırlıkla ilgili bir grafikti. O zaman bir numaralı çeldiriciyi elersek A şıkkı gitti, B şıkkı gitti, D şıkkı gitti. Doğru cevabımız olarak C şıkkımız kaldı.
Sevgili öğrenciler, altıncı soruya geldik. Aşağıdaki görselde Mustafa'nın trambolin üzerindeki zıplama hareketlerinden bir bölüm verilmiştir. Buna göre Mustafa'nın zıplama hareketi ile meydana gelen enerji değişimleri konusunda aşağıdakilerden hangisi söylenir? Sürtünmeler önemsizdir. A. Mustafa A noktasındayken kinetik enerjisi en fazladır. Sevgili öğrenciler, Mustafa A noktasına vardığında burası en tepe noktası olduğu için sürati burada sıfır olacağından kinetik enerjisi de sürate bağlı olarak dolayısıyla sıfır olacaktır. En fazla değildir. A şıkkı söylenemez. B. Trambolinde Mustafa'nın çekim potansiyel enerjisi sadece kinetik enerjiye dönüşmüştür.
Trambolinde Mustafa aşağıya doğru düşerken çekim potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Ancak sadece kelimesinden dolayı bu şık yine yanlıştır. Çünkü yukarıya doğru çıkarken Mustafa'nın trambolinde yaylarında biriken esneklik potansiyel enerjisi önce kinetik enerjiye, kinetik enerji de yukarıya doğru çıktıkça yüksekliğinden dolayı çekim potansiyel enerjisine dönüşür. B şıkkı da söylenemez. C. Mustafa'nın B noktasındaki çekim potansiyel enerjisi ve kinetik enerjisi birbirine eşittir. Bu görselde B noktasının Mustafa'nın yaptığı hareketin tam orta noktası olduğu belirtilmediği için B noktasındaki çekim potansiyel enerji kinetik enerjiye eşit olduğu anlayamayız. E, belli değildir. Bu yüzden bu şık da yanlış. D. Mustafa'nın A noktasındaki mekanik enerjisi ve B noktasındaki mekanik enerjisi birbirine eşittir. Ee, sevgili çocuklar, mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamına eşittir ve A noktasındaki mekanik enerji ile B noktasındaki mekanik enerji her zaman e, korunması gerektiği için bunların toplamı birbirine eşittir ve cevap Denizli doğru cevaptır.
Aşağıda atomun alt parçacıklarına ait özellikler numaralandırılarak verilmiştir. Yukarıdaki otuz beş puan değerindeki etkinliği yirmi beş puan ile tamamlayan Ömür aşağıdaki cevaplardan hangisini vermiş olabilir? yedi tane özellik verilmiş. otuz beş puan değerinde olduğuna göre bir et, e, özellik beş puan değerindeymiş. yirmi beş puan aldığına göre beş tanesine doğru cevap vermeli. Önce özelliklerin yanlarına kısaca ne olduklarını yazalım. Proton ile birlikte atomun kütlesinin büyük bir kısmını oluşturan nötrondur. Pozitif yüklüdür proton. Çekirdekte bulunan yüksüz parçacıktır nötron. Kütlesi nötron ile aynıdır proton. Negatif yüklüdür elektron. Çekirdeğin etrafındaki katmanlarda bulunur elektron. Kütlesi protonun kütlesinin yaklaşık e, protonun kütlesinden yaklaşık iki bin kat daha küçüktür elektron. Şimdi seçeneklere bakalım. Proton olanlar iki ve dört denmiş. Bakıyoruz iki ve dört doğru. Nötron olanlar bir ve üç, bir ve üç, burası da doğru.
Elektron olanlar beş, altı, yedi. Burası da doğru. Tamamına doğru cevap vermiş. B seçeneğine bakalım. Proton iki ve üç denmiş. iki proton, üç nötron olduğu için burada bir tane yanlışımız var. Nötron olana bir ve dört denmiş. bir nötron, dört proton olduğu için burada da bir tane yanlışımız var. Elektron olan beş, altı, yedi dendiği için burada tamamı doğru. Baktığımızda iki tane yanlışımız var. Geriye kalan beş özelliğimiz doğru. O zaman yirmi beş puan almıştır. Cevabımız B seçeneğidir.
Moleküler konusunu anlatan Mustafa öğretmen, sınıfa renkli oyun hamurları ve kürdan getirerek öğrencilerden molekül modelleri hazırlamalarını istemiştir. İki çeşit atomun bulunduğu toplamda dört tane atomdan oluşan bir molekül modeli yapmalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı model Mustafa öğretmenin istediği maddelere uygundur? Modellerimizi birlikte inceleyelim. Öğretmenimiz dört tane atomdan oluşmasını istemiş. Molekül modelimizin ve iki çeşit atom bulunmasını istemiş. Hemen B seçeneğini eliyoruz. üç tane atomdan oluşuyor. D seçeneğini eliyoruz. altı tane atomdan oluşuyor. Cevabımız ya A seçeneği ya C seçeneği. Öğretmenimiz iki çeşit atom istediği için A seçeneğinde mavi atom ve beyaz atom olmak üzere iki çeşit atom var. C seçeneğinde siyah, kırmızı ve yeşil olmak üzere üç atom var. Cevabımız A seçeneği.
Dokuzuncu soru. Koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğurur. Soğurulan ışık cismin sıcaklığını arttırarak genleşmesine neden olabilir. Sibel farklı renklerdeki özdeş balonları aynı miktarda şişirip güneş ışığı alan bir yere koyuyor. Sibel bir süre bekledikten sonra balonların farklı sürelerde patladığını gözlemliyor. Buna göre numara, numaralandırılmış balonların patlama süreleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, yeşil, siyah ve beyaz renkli balonlarımız bulunmakta. Bunlar aynı miktarda güneş ışığı alacak bir yere konuluyor. Sorunun başında bize verilen bilgiden de yola çıkarak koyu renkli cisimlerin ışığı daha fazla soğurduğunu ve bu soğurmayla beraber sıcaklığını daha daha kısa sürede arttıracağını söyleyebiliriz. Açık renkli cisimler ise güneş ışığını yansıtarak daha az sıcaklık artışı gerçekleştirecektir. Buna göre koyu renkli balon, en koyu renkli olan ikinci yani siyah balonumuz kısa sürede sıcaklığını arttırarak patlayacaktır.
En kısa sürede patlayacak olan balonumuz iki numaralı balon. Daha sonra yeşil renkli balon, en son patlayacak olan, en açık renkli olan beyaz renkli balondur. O yüzden süre sıralaması yaparken en uzun sürede patlayacak olan, daha geç patlayacak olan balonumuz beyaz renkli olduğu için üç, sonra bir, sonra iki diye sıralama yapmalıyız. Bu durumda seçenekleri incelediğimizde B seçeneği bu duruma uygundur. Doğru cevabımız B olacak.
onuncu soruya geldik. bir ve iki numaralı yapılar nelerdir diye sorulmuş. Şemaya bakarak bir ve iki numaralı yapıları bulmamız isteniyor. Sperm ve yumurtanın birleşmesiyle yani döllenme olayıyla bir numaralı yapı yani zigot oluşur. E, zigotun mitoz bölünmelerle büyüyüp gelişmesiyle de iki numaralı yapı yani embriyo oluşur. Bu durumda cevabımız C şıkkıdır.